Merhaba arkadaşlar, Koko'nun kanalına hoş geldiniz. Dün attığım postun altına bu konuda çok fazla soru gelmiş. Ben de bu videoda size elektronik sigaradan bahsedeceğim. Evet, hazırsak videoya geçelim. Sigaranın zararlı olduğunu hepimiz biliyoruz. Ben de bu nedenle sigarayı bırakmak için elektronik sigaraya başladım. Sigaranın üzerimize sinen o kötü kokusundansa misler gibi kokan elektronik sigarayı içmek daha keyifli. İster vanilyalı, ister çilekli, ister kakaolu binlerce aromaya sahiptir. Görünüşüne önem veren yeni neslin en çok beğeneceği özelliklerinden biri dişlerde sararma yapmaması. Her seferinde yeni pakete para yatırmaktansa tek seferde uygun bir fiyata sürekli kullanabileceğimiz bir üründen bahsediyorum sizlere. Sigara gibi akciğerlerine zarar da vermiyor. Tütüne göre içerdiği kimyasallar daha sağlıklı. Ayrıca elektronik sigara çok güvenilir bir cihaz.
Doğru bilgilendirme hattı, ben Yeşil. Elektronik sigara tütün dumanına benzeyen ancak duman yerine aromalı nikotin buharı üreten pille çalışan cihazlardır. Çoğu insan zararsız olduğunu düşünüp sigarayı bırakmak için elektronik sigaraya başlar. Ancak yapılan araştırmalara göre elektronik sigara sigarayı bırakmayı sağlamak yerine daha çok bağımlılık yapmaktadır. Bu araştırmaların sonucunda içerisindeki kimyasal maddelerin kanser riskini artırdığı, diş ve diş eti sorunlarına, akciğer hastalıklarına, sindirim sistemi hastalıklarına sebep olduğu kanıtlanmıştır. Ayrıca üreme sistemini de etkilemektedir. Doğal yollarla çocuk sahibi olunmasını zorlaştırır, kısırlığa sebep olabilmektedir. Yeterince çalışma ve kalite kontrol yapılmadan piyasaya sürülen elektronik sigara, yanma ve patlama gibi sorunlarla insanların yüzlerinde ciddi hasarlara sebep olabilmektedir. Unutmayın, tercihiniz elektronik sigaradan çok daha fazlası olmalı. Sağlığınızı seçin.